Kuzey ile Eğlence.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hemen geçelim. Ee, kutu açmayacağım. sekiz bin beş yüz olursam iki tane büyük kutu gelecek. Ee, yüz ellide bir tane kutu verecek büyük kutu. Oldu yedi. Bir tane de daha e, kazanacağım. sekiz olacak. Yani iki büyük kutu kalacak. Ee, büyük kutu kasması kolay. Bu arada ben de e, oyun oynamak isteyenler gelsin klana. Biri istiyordu şu an. E, kimdi o? Lasot. Lasot <laughs> istiyordur. Lasot. Tamam. İyi, bu sefer de sen de çekeyim. Hadi. Acaba bu şeyle mi yapmış P S G şeyi? Ee, elmasla mı almış yoksa e, kazanmış mı? Ben kazanamadım. yedide kaldım. Çok kötüydü. Evet, savaşçı seçiyor. Ben Pam'le oynayacağım. Pam'i kasacağım. Tick'le oynuyordum. Tick çok kötü oynanıyor. Ne? <laughs> Ne yazıyor? Yine muhtemelen birileri destanlar yazacak. Şoktayım. Ben de BİM'deyim kardeşim. Dur ben de yazayım. <laughs> Dur ondan sonra geçeceğim. BİM'deyim. Ben de BİM'deyim. on bin like. He he, daha <laughs> elli like geçsin de video. <laughs> Şoktayım. Ben de BİM'deyim. <laughs> Hadi. Neyse boşver. Moralim çok bozuldu. Neyse güzel ikiliyiz diye düşünüyorum. Orada bir Carl var. Carl. Carl is my name. Nasıl ya? Ben niye değişik görüyorum? Sen gözünde Carl var gibi. Carl buradaymış ya. Bana ver, bana ver, bana, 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 bana ver, bana ver. Ee, o bana gelmez ki. Güzel, dört iki yüz. Yani dört takım kaldı diye dört iki yüz. Artık üç, üç takım kalırsa muhtemelen üç yük olacağız yavaş yavaş. Aa, ulti attı. <laughs> Yardıma geleceğim mi? Aa. Bakın arkadaşlar, ee, nasıl diyeyim, dur ne diyecektim onu unuttum, nasıl diyeyim diyeyim. Size oyunun en kara hızlı karakterini söyleyeyim. sekiz bit. Korktum. Oyunun en hızlı karakteri bana göre sekiz bit. Uçuyor. Hazır mısın? Tam sırası. Bas. Yanıma gel, yanıma gel. Can bas buradan. Hadi şimdi gelin. Şimdi gelin oğlum. Canına mı susadın sen şimdi? Aa. Hayır. Düşünsenize beş yükle birinci oluyorsunuz. Mükemmel. Mission completed. Öyle miydi ya? Completions mıydı? Mission... Ben bir daha İngilizce konuşmayayım ya. <laughs> Arkadaşlar. Gel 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 gel. Penny sen hala kıramadın mı onu? Coronavirus. Corona time. It's corona time. Öl. Ne? Alkışlamak istiyorum, alkışlayamıyorum. Oh, Allah'ıma şükürler olsun gitti. Geri geldi. İyi ki gitti ya. Ben sekiz bit istemiyorum <laughs> takım arkadaşı olarak. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Size en son çıkan karakter neydi? Bana Bibi. Ee, bir sorum daha var. Ee, yorum at, at, atamazsınız ama bunu kendiniz düşünün. Ee, karakteri olmayan bir şey söyleyin. Yok, e, neydi? Kostümü olmayan bir karakter. Benim şu an e, aklımda biri var da başka var mı diye düşünüyorum. <laughs> Bunu yapmaya yoktur aranızda. Böyle takım arkadaşın öldü, onu çılda beklerken şöyle yapıyorum ben genellikle. Atma, atma onu, onu atma oraya. Ah, ah attın da ne işine yaradı şimdi? Bu can doldurmuyor ki.
Of, Emz de mi geliyor bir taraftan? Bir taraftan Emz, bir taraftan bir kişi. Bak bir şey diyeyim, buradan bir çıkmaz. Aynen çıkmaz dediğim çıkmaz. Nasıl hala dört takım var arkadaşım? Gel gel gel. Emz gelsene hadi. Hadi. Bir şey diyeyim mi? Oradan ona şey gelir. Neydi? Adını unuttum. Neydi ya? Şu yeni karakterin adı? Ha, Jackie, Jackie. Aa, sen orada bekle. Ah. Yok, oraya atmayayım. Daha hemen atmayayım şimdi. Ulti sırasından daha var. Ölmüyor, ölmüyor, ölümsüz. Aha, eyvallah. Hayır, savaş. Savaş. Güzel, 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 güzel. beş saniye dayan. Her türlü öleceğiz ama boş ver. <laughs> Mükemmeliz. Şu an çok güzel gidiyorum. Kapatamadım. <laughs> Böyle oynuyormuşum. Of. Aa, bakın arkadaşlar. <clears throat> Bu oyunda çok merak ettiğim bir şey var. Bu çarpı ne anlamına geliyor? sekiz bitin videosunda var. El Primo'nun maskesinde var. Emz'in çantasında var. El, El, El Judo'da'nın e, ayakkabısında ya da kafasında var. Bakın. Bak şu ortaya bakın. Orada çarpı. Bu ne anlama geliyor? Bakın çarpı. Peki bu çarpı ne anlamına geliyor? Ben bilmiyorum. Çok da merak ediyorum. Çünkü her karakterde var ve ortası yuvarlak içi bakın. Şöyle yuvarlak gidiyor ortası. Sanırım hazine yeri. Hazine yeri. Haz, hazine avı diye bir yer vardı değil mi? Bura hazine avı mı? Ne yapıyor bizimki? Anoni üç. O ne ara geldik? Var ya ben bunun kadar <laughs> görmedim ya. He öl öl. Tebrikler I Q. Var ya bunun I Q çok iyi oynuyor. Neyse zaten dokuz yük, on bir yüklülerdi. Kaç kupa kasmışız? yirmi iki. otuz beş. on beş kassam da. Video çok uzadı yalnız. Ya elli olacağım diye çıldırıyorum burada.
E Barley sen kime saldırıyorsun ay acaba? Muhtemelen bana saldırıyor. Ay sen beni ultinle mi öldüreceksin? Muz bro. Muz. O harbi beni öldürecek ha. <laughs> Strese giriyorum. Tamam devam ediyor. Ha, ben niye sıktım? Yerimi belli ettim. Sen üç yüklü müsün? Sen benden bir yük mü fazlasın? Ha, bucuk bucuk. Yok oraya gitmeyeceğim. Ölmek istemiyorum. Kendimi feda ederim. Aha. Vur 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 vur. Vur. Ben bir iki daha, iki kupa daha almak istemiyorum ama. Aha. Öldün çık öl. Ama nasıl ya? Ben oraya ulti attım, can basmadı. Neyse artı yedi aldık. Kaç kupa daha lazım? Ben bu sefer çıkacağım. beş. İkinci olmam lazım. Ya da üç kere ikinci olmam. Ay, üç kere üçüncü olmam lazım. Ya da ikinci olacağım. Birinci olursam daha da fazla olacak. Ha, hareket edemiyorum. Aa bu Shelly yalnız çok kötü oynuyor sanki bir yandan. Yüksek kupalarla baş başa. Ya şu uzak menzillerin mesela Piper, e, Piper, Brock gibi e, ki, ha, karakterler şey oluyor mesela. Böyle mermilerinden kaçmak kolay oluyor. Mesela yukarı giderken o size ateş ettiğinde kaçabiliyorsun. Durduğun yer duracaksın. Piper sana ateş ettiğinde yukarı gideceksin. Mermi, mermisini boşuna harcattırıyorsun. O yüzden kötü ama uzak menzilli oldukları için güzel karakterler. Ne oldu? Hadi gel. <laughs> Oş, tek yedi. <laughs> Gel gel. Ya da gelme, vazgeçtim ya. beş kupa. beş kupa. Ben can basacağım artık, yoksa ikimiz beraber öleceğiz. Ben şunun arkasından geçmek istiyorum.
Sen mi büyüksün ben mi lan? <laughs> O büyük çıkıyordu bir an. Mark. Marka mısın kardeş sen? Ne oldu, öleceğim mi ha? Gel gel. Beni içine çekmesi zaten iyi oluyordu bir yandan. Tamam, bitti artık. Bitirelim yoksa ben yüz kupa düşeceğim bu videoda. Ee, o kesin. O yüzden ben direkt kap kapatıyorum ve sekiz bin yüz elli olduk. altmış, e, elli dokuz ücretsiz kutum, yedi tane de büyük kutum. Hatta yedi mi? Yok, sekiz tane büyük kutu. Bunu da alırsam dokuz olacak. Ee, görüşürüz. Daha çok böyle videolar istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Ve sevgiyle kalın.
Kuzey ile Eğlence.